Her fırsatta dolar kurunun daha da yükseleceğini belirten Selçuk Geçer, iki bin yirmi iki yılının bitmesine aylar kala dolar, Türk lirası kurunun göreceği seviyeyi verdi. Dolar kurunda sert hareketlerin yaşanacağını ifade eden Geçer, bakın neler öngördü. Kısa vadeli borçlardan dolayı dolara olan talebin artacağını belirten Selçuk Geçer, yatırımcıları uyarmaya başladı. Geçer, kısa vadeli borçların ödenme zamanı geliyor. Dolara olan talep artacak. Turizm gelirleri ile idare ettin bugüne kadar. Bundan sonra ne yapacaksın? Dolar kuru sert hareket edeceğini herkes görecek, diyerek öngörüsünü paylaştı. Doların euroyu geçmesinden sonra piyasalarda dengeler değişirken, Geçer yıl sonu tahmini için doların yirmi sekiz lirayı göreceğini de sözlerine ekledi. Ekonomi piyasalarında farklı bir yere sahip olan Selçuk Geçer, asgari ücret hakkında beklentilerin on ila on bir bin lira arasında olduğuna dikkat çekerek, asgari ücrete iki bin yirmi üçte yapılacak olan zamla alakalı bir süreden beri tartışma ve ihtimaller üzerinden varsayım yapılıyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Selçuk Geçer, asgari ücret hakkında beklentilerin on ila on bir bin lira arasında olduğuna dikkat çekerek, E Y T'nin de takır takır geldiğine değindi. Dolardaki yükseliş devam ederken, tahminleri doğru çıkan ekonomist Selçuk Geçer'den yatırımcıya uyarı geldi. Enflasyon oranının seksen virgül yirmi bir seviyelerine ulaşmasıyla tehlike çanları çalarken, ekonomi uzmanı Geçer, ilk üç ay için kritik uyarısı yaptı. Geçer, Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat edin. Türkiye ekonomisi büyük bir bataklığa sürükleniyor. Fakirler daha da fakirleşiyor. Beş zengin daha da zenginleşiyor. Orta sınıf kalmadı, değerlendirmesinde bulundu. Dolara olan talebin artacağını belirten Geçer, kısa vadeli borçların ödenme zamanı geliyor. Dolara olan talep artacak. Turizm gelirleri ile idare ettin bugüne kadar. Bundan sonra ne yapacaksın? Dolar kuru sert hareket edeceğini herkes görecek, sözlerini kullandı. Dolarla ilgili kaçınılmaz son uyarısı yapan Geçer, sene sonunda da dolar kurunu yirmi sekiz T L'de görürüz, dedi. Dolardaki yükselişin süreceğini iddia eden Selçuk Geçer, dolar yatırımcılarını uyararak dolarınızı satmayın tavsiyesi verdi. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılı son çeyreği ile birlikte artışa geçen dövizde hareketlilik yıl boyu devam etti. Bu doğrultuda K K M ile birlikte on sekiz T L'den on iki T L'ye kadar gerileyen dolar kuru tekrar aynı seviyelere ulaştı. Ekonomistlerin bu dönemde yaptıkları açıklamalar yatırımcılar tarafından büyük bir merakla takip edilirken yıl sonunda dolar rakamlarının ulaşacağı rakamlar da merak edildi.
Dolar kurunda yaşanan yükselişler Ekim ayı itibariyle de devam ederken Kasım ayı ile birlikte ne kadar olacak merak edilmeye başlandı. Birçok tahmininde yanılmayan Selçuk Geçer ise küçük ve büyük yatırımcıyı uyandıran açıklamalarda bulundu. Selçuk Geçer'den yeni dolar yorumu. Dolar borcu olan verenler dikkat, o tarihte yirmi sekiz Türk Lirası olacak. Dövize dair sıcak açıklamalarda bulunan Selçuk Geçer'den yeni uyarı geldi. İşte Geçer'in son yaptığı yorumlardan satır başları. Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat edin. Türkiye ekonomisi büyük bir bataklığa sürükleniyor. Fakirler daha da fakirleşiyor. Beş zengin daha da zenginleşiyor. Orta sınıf kalmadı. Ekonomist Selçuk Geçer yaptığı yeni açıklamalarda dolara artan talebin gün geçtikçe artacağını ifade ederek, kısa vadeli borçların ödenme zamanı geliyor. Dolara olan talep artacak. Turizm gelirleri ile idare ettin bugüne kadar. Bundan sonra ne yapacaksın? Dolar kuru sert hareket edeceğini herkes görecek, dedi. Selçuk Geçer dolar ile ilgili kaçınılmaz son olarak belirttiği rakamı da takipçileriyle paylaştı. Son uyarısını yaptığı belirten Geçer, sene sonunda da dolar kurunu yirmi sekiz T L'de görürüz, dedi. Selçuk Geçer dövizdeki yükselişin devam edeceğini belirtirken, bu süreçte küçük ve büyük yatırımcılara karşı dövizinizi satmayın uyarılarında bulundu. Yapılan bu açıklamalar sonrasında ise yatırımcılar piyasaları takip etmeye devam ediyor. Selçuk Geçer altın ve dolardan sonra asgari ücretin kaç para olacağını söyledi. Selçuk Geçer bilindiği gibi daha çok altın ve dolar ile ilgili önemli tahminlerde bulunuyordu. Ünlü ekonomist şimdi ise iki bin yirmi üç yılında asgari ücrete yapılacak zammı şimdiden açıkladı. Asgari ücret zammı ile alakalı vatandaşlar gelen haberleri takip etmeyi sürdürüyor. Asgari ücret zammında uzman isimlerden gelen açıklamalar ise daha fazla önem kazanıyor. Bu isimler asgari ücretin sekiz ile on bin Türk Lirası arasında olacağını iddia ediyorlar. Bu konuda bir yorum da Selçuk Geçer'den geldi. Selçuk Geçer asgari ücretin kaç para olacağını söyledi. Ekonomist Selçuk Geçer, asgari ücret konusunda vatandaşları sevindirdi. Bu anlamda asgari ücretin on on bir bin Türk Lirası arasında olacağını açıkladı. Dolardaki yükseliş devam ederken, ünlü ekonomist Selçuk Geçer'den dolar yatırımcısına kritik uyarı geldi. Selçuk Geçer, Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat edin. Türkiye ekonomisi büyük bir bataklığa sürükleniyor. Fakirler daha da fakirleşiyor. Beş zengin daha da zenginleşiyor. Orta sınıf kalmadı değerlendirmesinde bulundu.
Dolara olan talebin artacağını belirten Geçer, kısa vadeli borçların ödenme zamanı geliyor. Dolara olan talep artacak. Turizm gelirleri ile idare ettin bugüne kadar. Bundan sonra ne yapacaksın? Dolar kuru sert hareket edeceğini herkes görecek, sözlerini kullandı. Dolarla ilgili kaçınılmaz son uyarısı yapan Geçer, sene sonunda da dolar kurunu yirmi sekiz T L'de görürüz, dedi. Dolardaki yükselişin süreceğini iddia eden Selçuk Geçer, dolar yatırımcılarını uyararak dolarınızı satmayın tavsiyesi verdi. Fed'in faiz kararına kısa bir süre kalmışken piyasalarda hareketlilik yaşanmaya başladı. Uzmanlardan ise teker teker değerlendirmeler gelmeye başladı. Tahminleri ve açıklamalarıyla dikkatleri üzerine çeken Selçuk Geçer'den ise faiz kararına ilişkin ortalık karışacak uyarısı geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Selçuk Geçer, Fed'in Kasım ayı faiz kararına ilişkin korkutan bir tweet attı. Geçer, Fed yetmiş beş baz puan faiz arttıracak. Ama piyasa bu faizden etkilenmeyecek. Asıl fırtına Powell konuşurken kopacak, Şahin söylem ortalığı kırıp geçirecek, diyerek herkesi şaşırttı.